Ee, öğlen ne oldu? Hiç yataktan çıkasım yok. Dün gece neredeydin? duruyla biraz kız kıza dolaştık. Sabaha kadar mı? Anne, herhalde liseli kızları azarlar gibi beni azarlamayacaksın değil mi? Peki, canlı olan meselenizi halledebildiniz mi? Beyefendi biraz kendi halinde kalmak istiyormuş. Ne, ne demekmiş o? Gayet açık değil mi? Ya ya benim için değil. Anne. Ya sen de beni biraz kendi halime bıraksan ben öyle yapacağım çünkü. Ben bu evde kimi kendi haline bırakırsam başıma iş açar. Bakalım sen ne yapacaksın. Şu çiçekleri de at artık. Sinirime dokunuyor. Pardon. Efendim babaanne. Duru ne yaptığını sanıyorsun sen? Ne oldu ne yapmışım? Handiye'yi sabaha kadar o bar Senin bu bar benim gezdiriyorsun. Babaanneciğim kendisi istedi. Kafamı dağıtmam lazım dedi. Bak ona cesaret verme. Ben senin kulağını koparırım sonra. Olur mu öyle şey babaanne? Sen ona akıl verecek insan değilsin Duru. Aa. Anne. Efendim. Ne olacak bizim o iş? Ay ben şimdi seninle uğraşamam çünkü bütün cinlerim tepemde. Ne oldu? Kriz gittikçe büyüyor. <laughs> Sen kriz yönetmeyi iyi bilirsin. Ver kızı ver. Vermeyip de ne yapacağım? Bugün'e bugün benim ilişki koçumsun. O zaman seansa devam. Hande dün gece hiçbir erkeğin merhametine ihtiyacım yok dedi. Bunun ne demek olduğunu biliyorsun değil mi? Artık geri sayım başladı. Keşke haber verseydin. Yanınıza uğrardım. Yok hiç hoş olmazdı. Ne, yani ben organize etmişim falan. Hiç hoş olmazdı. Hem siz bu turları fazla attınız. Böyle aynı kulüpte pişti olmalar falan. Yok. Geri dönüş için senin büyük bir adım atman lazım. Böyle daha şövalye ruhlu bir şey. Ben zaten öyle bir adamım. Aa ne demezsin? Nikah masasında kızı terk eden adam. Bunu Hande'ye de söyledim. O gece onu terk etmeseydin... ...beni toprağa verecekti. Ona böyle bir acı yaşatmak istemedim. Peki dedenin bir daha... ...aynı şey yapmasından korkmuyor musun? Neden otelde yaşıyorum sanır mısın? Korum olmadan dışarı adım atamıyorum. Efe. Senin bu korkunu yenmen gerek. Çabalıyorum. Ama kolay olmuyor. Karşımdaki adam Kudret Fettah. O zaman Fettahlarla ışık atmayacaksın. Zordur almak bizden kızı. Hele ikinci defa daha da zordur. Efeciğim ben kaçıyorum. Sen bunu bir düşün. Korkmuyorum dediğin an sana büyük bir adım attıracağım. <laughs> Alo. Ortak ne haber? Efe tadım yok. Ben senin daha sonra arayayım mı? Aa. Oldu mu şimdi böyle? Yükselttin bizi. Banu'yla konuş dedi. Şimdi tadım yok diyor. Banu ne diyor? Kaya gazı deyince hemen üstüne atladı. Ablam bu işine kadar çok istiyordu biliyorsun. Okey yani. Okey. Ne zaman istersen buluşuyoruz. İstersen bu akşam. Bugün biraz yoğunum. Haberleşelim olur mu? Tamam. Senin sesin pek iyi gelmiyor. Bir şey mi oldu? Yo gayet iyiyim. iyiyim. Tamam. Keyfin olunca ararsın. Görüşürüz. Ah, kudret Fetta. Kadın her şeye tamam diyor. Biz burada nelerle uğraşıyoruz?